Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar hocam. Kırıkkale Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Murat Vural. Öğrenci numaram iki yüz on yedi yüz yirmi iki sıfır otuz beş. Nesnelerin İnterneti dersinde birinci ilk ödevimiz. Bu ödevimizin konusu e, ileriki ödevlerde kullanılmak üzere W M S kartının bilgisayara tanıtmak için Arduino yazılımı bilgisayarımıza kullanacağız, kurulumunu yapacağız. Burada Google'a Arduino yazdım. Buradan ilk yerden Arduino Home'yu tıklıyorum. Buradan yazılım diyorum. Buradan e, Arduino I D S bir sekiz on dokuz programını kullanacağım. Burada Windows yedi ve daha yeni sürümler için diyorum. Buradan ücretsiz bağış yapmak istemediğimi seçerekten buradan e, bilgisayarıma indirmesini yapıyorum. Ben bunun indirmesini yaptığım için e, burada programımı durduracağım bilgisayarımı. Ben burada bilgisayarıma daha önce e, kurulumu indirmiştim. E, buradan devam ediyorum. Buraya çift tıklayaraktan e, ileri diyorum, next diyorum, install diyorum. Burada kurulumunu yapıyor. E, burada da videoyu bir iki dakika durduraraktan, ama durdurmasam mı hızlı gidiyor gibi, devam etsin. Şu an halen kurulumunu yapıyor. Ben bunu durdurayım hocam. Fazla vaktinizi almamış olalım. Burada kurulumu tamamladı hocam. Close diyerekten buradan çıkıyorum. Masa üstüne bir kısa yol oluşmuş olması lazım. Evet, burada Arduino'ya çift tıklayaraktan programımızı açıyorum. Bakıyoruz kurulumun yapılıp yapılmadığını. Evet hocam. Kurulumumuz bir sonraki ödevler için hazır. Hayırlı Ramazanlar, iyi günler hocam.